Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize selam olsun buradan. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Naim Onur. Kanalımız videosuz kalmasın dedim. Bugün de bir video çekelim sizler için. Bunlar bizim elimizde kalmış olan oğlaklarımız. Bu ikisi erkek. Bir de küçük yavrumuz var arkadaşlar. Beni iyi takip eden arkadaşlar bilir. Bu oğlağımız rahatsızdı. Bu nedenle keçileri sattığımız zaman bunu ben vermedim. Çünkü hasta, rahatsız olan hayvanı bir başkasına vermek doğru olmaz dedim. Onu vermedik. Yani bakılmayacaktı da zaten. Gittiği yerde çok fazla kalabalık hayvan olduğu için ilgilenemeyeceklerdi. Biz de dedik bizde dursun. Annesini verdik ama. Annesini gönderdik. Sadece bize kendisi kaldı. Rahatsızdı. Veterinere götürdük. Tedavisini yaptırdık. Hatta ölme durumuna kadar gelmişti kendisi. Ama artık ikinci defa veterinere gittiğimde 2 adet toz ilaç verdi bana. O da oğlak için açıkçası faydalı oldu. İşimizi gördü. Tam böyle ölme durumuna gelmişken tekrardan kurtardık arkadaşlar. Yem yemeye başladı. Suyunu içiyor, yemini yiyor. İştahı yerinde. İsmini de Bozok koymuştuk arkadaşlar bunun zamanında. Buna Bozok diye hitap ediyoruz. Burada iki tane abisinin yanında onlarla beraber yiyor, içiyor, yatıyor arkadaşlar. Bir tane seyisimiz vardı emanet. Onu da dün sahibine geri verdik. Emanet olan hayvanımızı sahibine teslim ettik. Bunlar da bizde kaldı. Bunlar zaten bizim kendimizin. Burada fişek gibi bir erkek oğlağımız var. Teke adayı. Bunlar da tabi artık değeri gelirse satılır. Zaten şu sarımsı gibi olan, küçük olan kendimiz için keseceğiz onu arkadaşlar. Kesmek için ayırdık. En azından bizlere de et olsun. Et yemiş oluruz.
Evet, gel bakalım, gel. Bozok. Gel oğlum. Arkadaşlar Bozok cidden çok büyük rahatsızlık atlattı. Artık en son dedik artık kurtulmayacak. Evde bakmaya başlamıştık. Ama işte çıkmayan candan ümit kesilmez. Artık son ölme şeyine geldiğinde son bir kez daha veterinere gittim. Durumu izah ettim. Hatta Bozok'u alıp götürmedim bile. İlk tedavisinde götürmüştüm. İyi bir kontrol yaptılar. Fakat kullandığımız ilaçlar fayda etmemişti. Daha sonra işte gittiğimde artık Bozok iyice yemeden içmeden kesildi. Halsizleşmeye başladı. Dedim son bir kez daha gidelim artık. İlaç verirseler ilacını alırız dedik. Gittim kendim. Veteriner abi bize 2 tane toz ilaç verdi. Bunları suyla karıştırıp ver dedi. Fakat ilacı suya kattığımız zaman Bozok içmedi arkadaşlar. İçiremedik. Zorla içince de ciğerlerine kaçıyor. Bu daha kötü bir durum. Zorla hayvana bir şeyler yedirmek, içirmek çok riskli bir durum. Bunu yapmanızı hiç tavsiye etmem. Biberonla denedik. Baktık biberonla da olmuyor. Ciğerlerine kaçacak. Bıraktım. Bir gün bekledim. Ertesi gün artık dedik yapacak bir şey yok. Hayvan zaten ölme durumuna geldi. Hani belki en fazla 2 gün daha yaşardı. Ondan sonra ölecekti. Dedik bari ilaçları direkt suya katmadan toz halinde ağızdan verelim dedik. Yaptık arkadaşlar. Daha sonra baktık 24 saat içinde etkisini gösterdi ilaç. Böyle bir iştahı arttı. Dışkısını yapamıyordu. Büyük ihtimalle bağırsaklarda bir sıkıntı vardı. Baktık dışkısını da yapmaya başladı. Ondan sonra dedik herhalde bu paçayı yırttı. Kendini kurtardı. Ondan sonra bir sefer daha ilaç uygulaması yaptık. Ertesi gün. Ondan sonra baktık iyice böyle önüne koyulan şeyi, otu, yemi çok rahat bir şekilde yiyor. Dedik bunun işi tamam. Şimdi ortam biraz havalardan dolayı da hafif soğuk gibi. Pek fazla hani kendini göstermiyor. Böyle biraz üşüyormuş gibi bir havası var ama sağlık durumu gayet iyi. Burada da zaten görmüş olduğunuz bu abileriyle beraber yatıyor, kalkıyor. Hatta onlardan daha iştahlı. Yemi bile yerken ilk önce koşturarak kendisi geliyor. Yemini yiyor, suyunu içiyor. Kenarıya çekiliyor arkadaşlar Bozok. Böyle bir badire atlattı. Kurtardık Allah'a şükür. Dedik çıkmayan candan ümit kesilmez.
Ve hayatta kaldı arkadaşlar. Hayata tutundu. Şimdi bunlar diğer taraftaydı. Biliyorsunuz dünkü videoda orayı kümes yapacağımı söyledim. Yeni plan, yeni proje. Burayı temizledim öncelikle. Burada ne kadar pislik varsa dışarıya attık. Yemlikler zaten şurada takip edenler bilir. Baştan başa tahta yemlik vardı. Onu söktük. İşte alt tamamen kemre doluydu arkadaşlar. Yaklaşık şurada mesela bizim eski yasla deriz biz. Yemlikler, yaslalar vardı. Hatta şöyle gösterebilirim. Şuraya kadar kemre doluydu burası. Zaten koyun ve keçi besleyenler bilir. Koyun ve keçi gibi hayvanların altı her gün temizlenmez arkadaşlar. Senede 2 defa temizlersiniz veya 3 defa temizleyebilirsiniz. Bu işin kanunu, kuralı budur. Biz de öyle yapıyorduk. Haliyle gübre, kemre burada birikti. Onu da dışarıya attım ben. 2 günde hallettim burayı. 2 günlük bir işimiz vardı. Onu hallettik. Buraya bir tane kapı yaptık. Şu an kullanmıyoruz ama ileride belki bir şeye lazım olur. Buraya belki farklı bir plan, proje, aklımıza bir şeyler gelirse buraya da yapacağız. Şimdilik burası böyle. Diğer tarafı zaten dediğim gibi kümes yapma şeyim var. Planım var. Orada da çalışmalara devam ediyorum. Dün biraz bir şeyler yaptık. Bugün de işte bir şeyler yapıyordum. Aklıma geldi, video çekeyim sizler için dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer taraf bayağı karıştı şu an. Orayı da artık yarın yine sizlere bir video çekerim. Bugünlük size bunlardan bahsetmek istedim. En azından elimizde kalan oğlaklarımızı, keçilerimizi görün istedim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bizler de mutlu olmuş oluruz. Sizleri de mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.